Kaldı mı başka? Kadir, bunlar hep kolajen. Bu kuzular Trakya kıvırcık kuzu. Bunlar bir tur yıkandı. dört saat kaynayacak. Bu işlemi üç kere yapıyorum. yirmi dakika kaynattım Kadir. Şu anda suyunu değiştireceğiz gerdanları. Bak bak şu gerdana bak ya. Ya işte ikinci suyunu veriyorum. Gerdanımız dört saat boyunca pişti. Son hali böyle. Şöyle.
Aman bey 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 agam agam paşalı agam candan agam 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 agam.
Bu çorbalarımıza verdiğimiz et suyu.
Abi meşhur namı değer kuzu gerdan çorbası.
Yandan, candan, yandan, yandan, candan, candan.
Sırlarla dolu bir çorba. Çok lezzetli bir çorba. Saf kemik suyundan harika bir çorba.
Gelsene agam, görsene agam, hastayım agam, ustayım agam, agam.